Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü ihtiyacımız var. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca Beşiktaş taraftarlar var. Biz de videolarımızın sayenizde onların önüne düşmesini istiyoruz. Sayenizde derken şöyle ifade edeyim. Her bir beğeni YouTube algoritmasında videoların daha çok ön plana çıkmasına sebebiyet veriyor. Yani parmaklarınız dert görmesin arkadaşlar. Evet, Beşiktaş zorlu bir süreçten geçiyor ve beklenilen bir şeydi işin doğrusu. Hem siyah beyazlı kaynaklarımızdan hem de yurt dışı basından derleyeceğimiz bir haber turuna merhaba diyelim. Şimdi bu videomda işin doğrusu yurt dışı basında servis ettiği bir iki haber var ama Beşiktaş'ın içinde bulunduğu bu krizi ve detaylarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirteyim. Teknik direktör Rıza Çalımbay'la yollar ayrılıyor mu? Bu soru çok soruluyor, çok konuşuldu ve Rıza Hoca da epeyce yıprandı. Bunu belirteyim. Fakat şunu da ilave edeyim. Bu soru çok soruluyor. Rıza Hoca ile üç aylık bir anlaşma yapılmıştı. Yani anlaşması da devre arası olmaksızın sona erecek ki ertelenen bir karşılaşma var. Şimdi onun yerine kim düşünülüyor? Bu konu çok tartışılıyor. Edindiğim bilgiler Beşiktaş A klasmanında bir yabancı teknik direktör getirmek istiyor ve havuzunda epeyce isimler mevcut. Yani biri gelecek, biri gelecek ama kim gelecek bunu zaman içerisinde anlayacağız. Sadece A klasmanında şu anda havuzunda beş tane isim olduğu yönünde edindiğimiz bilgiler var. Peki Rıza Hoca'ya haksızlık yapılıyor mu? Baktığınız zaman yapılmıyor. Neden derseniz üç aylık bir anlaşması vardı ama Rıza Hoca da çok beyefendi bir insan ve Beşiktaş'ın efsanelerinden biri. Fakat bu Beşiktaş'ın efsanelerinden ikisi tamam, biri yolcu gibi duruyor önümüzde. İkisi tamam derken Feyyaz Uçar ve Samet Aybaba'dan bahsediyoruz. Bu arada Samet Aybaba, Feyyaz Uçar ve Hasan Arat Beşiktaş'ı şu anda yöneten isimler. Yani benim tanıdığım Rıza Hoca oldukça efendi bir insan. Efendisi olması başka bir açıklaması vardı. Demişti ki antrenman yapamıyorum. Çünkü ben kendi antrenmanımı uyguladığım zaman futbolcular sakatlanıyor. Burada ne mesaj verdi? Futbolcuların kendilerine bakmadığını ifade etti ve bir karşılaşma, yani Fenerbahçe maçının ardından kendisine sorulan bir soru vardı. Bu soru da şöyleydi. Hocam kadro dışılar gelecek mi diye, yok öyle bir şey demişti. Aradan kırk sekiz saat geçmeden kadro dışılar gelmişti. Yani Beşiktaş'ı bekleyen hadiselerden bir haber gibi ya da kendisiyle paylaşılmayan düşüncelerdi. O da şok oldu. O da oldukça üzüldü. Yani o da böyle olmasını istemezdi ama yanlış zamanda yanlış yerde bulunuyor gibi. O üzerine düşen görevi yaptı. Yani Beşiktaş'ın konuşturdu. İhtiyaç olduğu anda geldi. Fakat bu süre zarfında kısa vadede fazlasıyla yıprandı. Aralık ayı gelmek için üç teknik direktör, Ocak ayından sonra bu rakam dörde çıkmış olacak. Beşiktaş toparlanması gerekiyor ama kısa vadede müthiş krizler yaşıyor.
Bu krizi atlatabilmesi adına şu anda masada şablon oturmuş durumda ve Hasan Arat, Samet Aybaba, Feyyaz Uçar üçlüsü A klasmanda bir teknik direktörü arayışı içerisinde, fakat tribünlerin baskısı da eğer Rıza Hoca gidecekse Sergen Yalçın gelsin diye. Şimdi geçmişe dönüp bakıyoruz, bu ikinci Rıza Çalımbay dönemi, hatta uzun yıllar aradan sonra geri geldi. Bir Galatasaray maçı sonrası gönderilmişti. Şimdi bir de Fenerbahçe maçı buna etki etti. Baktığınız zaman da bir mağlubiyeti bulunan bir teknik direktörden bahsediyoruz. Hele ki bu kadroda galip gelebilmesi de oldukça zordu. Çok formda olan Fenerbahçe karşısında. Fakat bunlar maalesef Türk futbolunda olan biten şeyler. Ama transfer kararı aldı Beşiktaş. beş futbolcu, bir kısmı takım antrenmanlarına katılacaklar diye bilgiler edindim. O zaman sorarsınız neden kadro dışı bıraktınız diye. Ama futbolcuların da hani takım antrenmanlarına katılmasıyla birlikte bir form yakalaması lazım ki devre arası satışları da kolay olabilsin. Aboubakar takımı sattı. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani parayı veren düdüğü çalar hesabı. Parayı da çok seven bir isim olduğunu gayet iyi biliyoruz. Beşiktaş ona fedakarlığını fazlasıyla gösterdi ve kendisi yine bildiğini okudu. Bu kadro dışılarından kulağıma gelen bilgiler, Aboubakar ve Rosier karşılaşmayı Fenerbahçe mücadelesini tribünden izlemişler ve karşılaşma sonrası soyunma odasına inerek alaycı bir şekilde arkadaşlarıyla muhabbet etmişler. Yani biz yokken işte görüyoruz halinizi dercesine. Üzüntü hakimliydi, neşe hakimdi. E, tabii ki kadro dışılar kaçınılmazdı ve Aboubakar ve Rosier'de her ne kadar Rosier bakıyorsunuz şimdi Rıza Hoca'nın açıklamalarına Türkiye'nin en iyi üç sağ bekinden biri ama liyakatsız bir isim olduğundan ötürü kadro dışı bırakıldı. Beşiktaş'tan kimse üstün değildir. Bunu unutmamak gerekiyor. Siyah beyazlar bir ilçe takımı olabilir ama galiba dünya takımı olduğunu atlıyorlar. Siyah beyazlar bu anlamda büyüklüğünü göstermiş oldu. Kimse takımın üstünde değildir. Kuyruğu sıkışınca geri dönmek isterler Aboubakar gibi. Biliyorsunuz daha evvel Arabistan diyarına gitmişti. Fakat Beşiktaş'ı çok özlemişti, gelmişti. Şimdi daha ciddi bir teklif aldığı için gitmek istiyor. Beşiktaş da kendisinden para kazanmak istiyor. Bu gayet doğal bir şey ve kafası Beşiktaş'ta bitmiş olan bir futbolcu. Yani e, aklına futbolu değil daha ziyade dolar işaretlerini getiriyor. Tıngır tıngır, çıngır çıngır dolarları cebine indirecek. Yani Beşiktaş umurunda değil. Haliyle taraftarlar açısından söylüyorum, onların da Aboubakar umurunda olmaması gerekiyor. Şimdi geriye dönüp baktığınız zaman Pascal Nouma aklınıza gelsin, Q yedi aklınıza gelsin. Daha önemli isimler. Nasıl Beşiktaş'ta yatıp kalkıyorlardı, Beşiktaş'ı bu kadar çok seviyorlardı. Aynı şeyleri Aboubakar için söyleyemeyiz. Hatta edindiğim bilgiler siyah beyazlar dokuz futbolcuyla anlaştı ve daha çok kadro dışılar gelecek. Ve bu doğrultuda devre arasında kendini atar atmaz yeni gelecek olan teknik direktöre de onay verdirttirdiği takdirde siyah beyazlar Bu isimleri kadrosuna katacak ama yeni teknik direktör hayır bu isimlerle olmaz derse yeniden rota farklı isimlere dönmüş olacak. Bu isimlerin bir kısmının yerli olduğunu da belirteyim arkadaşlar. En başa dönersek Rıza Hoca'ya, yani Rıza Hoca'yı çabuk harcadılar ama anlaşması bu yöndeydi. Onunla devam etselerdi. Şimdi yeni teknik direktör, yeni bir başkan, yeni bir yönetim kurulu. Tabii ki bu arada bir buçuk yılına geldiklerinden dolayı araya kupa şampiyonluk sığdırmaları gerekiyor ve Rıza Hoca ile olmayacağını düşünüyorlar. Bir sonraki videomda sizlere siyah beyazların anlaşmış olduğu dokuz futbolcudan bahsedeceğim. Şimdi siyah beyazlar transferde dokuz isimle anlaştı. Bunların altısını öğrendim, üçünü de öğreneceğim ama dediğim gibi bu anlaşmalar rafa kalkabilir yeni teknik direktörün gelmesiyle birlikte. Bu arada Wegors ve Redmond Beşiktaş'a haber gönderip duruyorlar. Başkan net ifadeler kullandı, tükürdüğümüzü yalamayız dedi. Ve yani Beşiktaş'ı en zor zamanda bırakıp giden isimlerle işimiz olmaz diye. Ama Redmond konusunda bir parantez açabilirdik. Evet, siyah beyazlar gerçekten yani şu sürece gelmesinde önemli payı olan futbolculardan biri. Siyah beyazlar için önemli kayıp olmuştu. Belki Saiss ve Redmond kadroda kalmış olsalardı bugün Beşiktaş'ı daha farklı cümlelerle anlıyor olabilirdik. Ama olmadı, gitti, yarı yolda bıraktı. Başkan da net ifadeler kullandı. Şimdi o Redmond İngiltere hayaliyle dönmüş olduğu ülkesinde Burnley takımının formasını giyemiyor. Böyle söylüyorum. Giyemiyor, oynayamıyor. Burnley de kendisinden mutsuz ve İngiltere Ligi'nde şu anda alt sıralarda, epey alt sıralarda bulunuyor ve oyuncuyla yollarını ayırmak istiyor ki bu arada şunu da belirteyim, kadroda kendini yer bulamayan bir futbolcu haline geldi. Yaşı da genç sayılır, otuz yaşında. Tabii bu şartlar altında futbol oynaması gerekiyor. Fakat bu takımın Beşiktaş olmayacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.